edin.
Ya!
<laughs> Ege yardım et.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün Human Fall Flat videosu çekeceğiz.
Evet.
Bu mavi olan benim
Bağırma.
Düştüm.
Bağırma bağırma.
Sans Batu. Bu Pomni şey. Adı neydi?
Eren.
Ha, Eren.
Mavi köpüşte Ege.
Gel lan buraya, senden intikamını
Evet işte ben dedim ya.
<laughs> Ya kaç.
alacağım bak.
Arkadaşlar Eren'den kaçış oynuyoruz. Eren'den kaçalım.
Hayır, beni kovalıyor çünkü ben en son onu aşağı atmıştım.
Çabuk olalım.
Ya bana yardım edin. Kaldım burada.
Eren nerede?
Yardım edin.
<laughs> Eren gel.
Elimi görüyor musunuz? Elimi görüyor musunuz?
Görmüyoruz.
Elimi, elim, elim, elim. Elimi tutun. Elimi tutun.
Kendin gel be. <laughs> Ege,
Ya üşeniyorum ama çıkmaya.
Tamam o zaman ben hemen yenileyim.
Eren'i bekle, Eren'i bekle, Eren'i.
Tamam geldiniz.
Aa!
Ya böyle yapma, böyle yapma.
Tamam.
Nereye?
<laughs> Tamam ya.
Eren yapma.
Aa, dur dur. Bir şey deneyeceğim. Az bak. Bir şey denemek için tekrar öyle yapacağım. Bak. Şuradaki kazanın içine gireceğim. Yok, çık giremiyorum.
Ege beklesene biraz, bir şey deneyeceğim.
Yardım etsenize, şu adam üzerimize işesin.
Ya.
Ege, hadi gel. Dur.
Ege.
Senin üstüne çıkacağım.
Ege bekle.
Tamam kapıyı açtım, sizi bekliyorum.
Dur. Senin üstüne çıkacağım.
Çık.
Dur. Allah belanı.
Oğlum çıksana.
Hadi.
Onun yerine böyle yapın. Hoppa.
Aa, mantıklı. <laughs> Hadi hep beraber adamın şeyiyle
Aa, ben çıktım.
Ay pardon.
<laughs> Ne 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 ne.
duş alalım.
Arkadaşlar hadi hep beraber atlayacağız. Gelin.
Neyse boş verin, boş verin, gel. Hadi ilk bölümü bitirelim. Beni bekleyin.
Eren bizi bekle Batu'yu.
Benim oyunum donuyor. Aa, kapıyı açmış zaten Ege.
Açtım ya. Tamam. Yuppi.
Yapıyor.
Göklerde kartal gibi.
Yuppi.
Oh, oh.
Sıcak kapı. Burası geniş yani.
Gabunga.
Selam. Türkiye koş.
Seviyeler gittikçe uzuyor ve uzun seviyeler çok kötü. Eren düşüyor.
Ya ben aşağı.
<laughs> Eren düşme. Eren her oyunda 6 kere düşmeyi nasıl
Bana baksana. Bana bak.
Dur şunun içine gireceğim. Batu bırak. Batu. Ha.
Ya ya ya.
Bir dakika.
Az bir şey deneyeceğim. Az bir o çöp kutusunu aşağı atın.
Hayır bir dakika.
Ne yapıyorsun Batu?
Ben şunun içine gireceğim.
Ay, ya Ege. Az bir o çöp kutusunu aşağı atın.
Heh.
Tokyo Drift atacağım ben bununla.
Ay bir aşağı atın. <laughs> Az bir aşağı atsanıza.
Hayır, hayır.
Benim üzerimde hep spawn olursa ne olur?
Eren Batu bir dakika.
Onu deneyeceğim. Hayır. Hayır.
<laughs> Gel.
Yürü git. Yürü git.
Ya giremedim ya.
Gel. Gel.
Bu kapıdan geçmenize izin veremem.
<laughs> Hayırdır oğlum?
Git.
Hayırdır lan?
Tamam ben geçiyorum.
Hayırdır oğlum?
Aa!
<laughs>
Tamam ben girdim.
Ben Eren'i attım.
Aa! Ben burada Tokyo Drift atabilirim ama yapmayacağım.
Bunu al.
Ben kaslı ve güçlüyüm. Ben
Kaslı güçlü sans.
Al annene ver.
evet.
Bu.
Beni beklesenize lan.
Oyuna tırmanmayı öğrendiğimde.
Videoyu ben çekiyorum. Önden gitmeyin.
Şimdi Türkiye şu tarafı daha gölge.
Ay ters tarafa gidiyorum.
Şuraya çıkın yola, ana yola.
Tamam seni bekliyorum burada.
Aşağı at onu, aşağı at.
Tamam, burası güneşli de şu arkadan gidin. Geliyorum.
Hadi Allah.
Ah, ay, hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dur ben seni şey yapacağım.
Bunlar ne yapıyorlar?
Bekle.
Müdahale karşı değil ya.
Hayır yapamazsın.
Hoppa.
Yapamazsın.
Hayır.
<laughs>
Ben sizi diyorum valla.
Aa, ya Eren öyle yapma.
Hayır
Video çekiyoruz video.
Tamam da ben yukarı çıkmak için öyle yaptım.
Yapma işte.
Vay benim keyfim yerinde.
Ben de yapacağım dur. Bekle. Ben de yukarı çıkmak için <laughs> çünkü üşeniyorum.
Siz zaten her şeye üşeniyor.
Ya sus. Ya Eren!
<laughs> Dur. Ege gitmiş.
Ya yeni mi fark ettim? Ya.
Hayır aşağı düşeceğim. Aşağı düştüm ya.
Ya ben de düştüm senin yüzünden.
Aşağıdan yuvar.
<laughs> Bak ben şurada <laughs> ben şuraya çarptım bak görüyor musun? Şuraya çarptım.
Oha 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 nerede doğduğuma bakın. Nereye düştüğüme bakın. Direkt buradan oyunu bitirebilirim.
Ya.
Tamam ben de o yüzden oraya atlayacağım. Ben de o yüzden ölüp oraya gireceğim. O ye o tövbe tövbe.
Ben de.
<laughs> Ben oyunu bitirdim. <laughs> Ben yanlışlıkla şeyi bitirdim.
Sen bitirirsen hepimiz geliyoruz ha.
Evet.
Aha o yüzden. Tamam bitir Eren bitir bitir. Ben vallahi burayı tekrar yapamam.
Ben de.
Hadi atlıyorum aşağı.
Atla.
Biz dün Ege ile çok şey çektik.
Atla. Evet ama videoyu çekme.
Evet.
Maalesef.
Evet.
Oh!
Eyvah
Aa evet, en sevdiğim level.
Batu'nun en sevdiği yer. Arkadaşlar kutuyu koruyun.
<laughs>
Batu hayır yapma. Ana yapıyorsun.
Gel. Gel.
Arkadaşlar Batu'dan kaçıştı artık hepiniz varız.
Koyamazsın. Koyamazsın. Koyamazsın.
Koydum ki.
Koyamazsın. Hayır.
Şuraya koyayım.
Hayır. Hayır.
Anneannem arıyor.
Ne?
Dur.
Tam dur dur.
Tamam başladım.
Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Ya ben kaldım.
Ege kaldı.
Kalsın. Kutuyu tekrar koy.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Aa geldi.
Evet.
İnternetimiz birazcık.
O teknik arıza da bu ikisi.
<laughs> Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır?
Sen
Hadi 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 hadi. Oha! Oha! Kurtuldun mu? Kurtulamadım. Oha! Nereye geldim? Tepedeyim ben.
Zaten kapıyı açtık ki buraya.
Ah be.
basar mısın Erenci?
Basarım. Ama basamıyorum.
Wasabi gücü.
Aa dur. Buranın altında kalmak istiyorum.
Dur burada kaldı.
Hayır. Oğlum orada kalınca <laughs> oyun bozuluyor. Ben bir kere kalmıştım.
Evet.
Dur.
Evet. Ben spor yapacağım. Günlük sporumu aksatmıyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Sen spor mu yapıyorsun ha? Sen spor mu yapıyorsun ha? Sana, ben de sana tutunurum.
Ben de sizi tutuyorum.
En çok senin sesin çıkıyor. Ona göre tamam, sessiz ol. Yoksa senin pipini keserim.
Tövbe estağfurullah.
En çok senin sesin çıkıyor. Sana demiyorum.
Bunun çıkıyor.
En çok senin sesin çıkıyor.
Bunun çıkıyor. Eren sana diyor.
Sana diyorum sana.
Biri beni ezsin.
Dur 2 dakika. Tamam başlattım tekrar.
Aa, kaldım burada, yardım etsene. Yardım etsene salaklar.
Salak.
Yardım edin.
Dur ben edeyim gel gel.
Kafam sıkıştı.
Gel cicim. Yüzünü kopartacağım gel.
Hadi hadi. Ne oluyor lan?
Lan bırak.
Bana ne oluyor?
Eren'in. Oğlum bak döverim ha. Seni pis ederim oğlum. <laughs> Ben Undertale'dan kaçtım lan. Lan Ege, Ege, Ege yardım et. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Tamam bıraktım, al.
Bırak. Allah Allah. Ege bitirmiş biz gelene kadar.
Allah'ım yarabbim. Evet ya.
Aa, beni bekle. Beni bekle.
Dur seni ezeceğim.
Hayır. Hayır.
Ya.
Hayır. Bana kutu atacak.
<laughs> Ay indireyim bari.
Aa! Ne oluyor? Hayır. Yapma.
Ya Eren!
Bunu bana yapma. <laughs> Bunu bana yapma. <laughs> Bak.
Kapanmıyor lan senin yüzünden.
<laughs> Ya üstüne çıkıyor. Sen videoyu başlattın mı?
Oho.
Hadi. İmdat. Oh. Oh, beni kurtardığın için sağ ol.
Hadi bakalım önce kim atlayacak?
Ya Ege atlama.
Tam atlamayacak.
Ben de böyle yaparım.
Hızlı oldun diye söyledim. Ama şey Eren nerede?
Ben buradayım.
Ha. Asansörün altında.
Hayır, <laughs> ben buradayım.
Neyse ben atlıyorum ya.
Dur bir şey deneyeceğim.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Ya ben seni atacaktım. Ne yapıyorsun?